Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kedilerde beslenme hakkında bilgi vereceğim. Yavru kediler, yetişkin kediler ve kısırlaştırılmış kedilerle alakalı arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Yavru kedi alan müşteriler pet shop'tan kedi maması alıyorlar. Ee, bize geldikleri zaman veya WhatsApp'tan gönderiyorlar e, mamaları. Büyük taneli. Arkadaşlar, yavru kedilerde kitten denilen, e, anne sütünden ayrıldıktan sonra kitten denilen profesyonel, yani süper premium mamalar var. Onlardan kullanırsak daha iyi olur. Çünkü onlar için e, protein değeri, içindeki vitamin değeri ona göre ayarlanmış yavru kediler için. Yani kitten içerikli kullanmamız gerekiyor. Şimdi anne sütünden sonra bir anda kuru mamaya geçme de e, çok hızlı olamayabiliyor. Onun için de e, pet shoplarda veya marketlerde satılan, kliniklerde satılan e, püre şeklinde konserve